Tabii.
Dövme hikayesi falan kafası.
Dövme hikayesi.
Anladın mı?
Bu hikaye şeyle başladı.
Şey gibi biraz yırtık ol mesela. Sor çocuğa mesela.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlı. Ama cidden bu dövmenin bir hikayesi var ya, o çok güzel.
Yüksek sesle ama. Yüksek sesle lütfen.
Dövmenin hikayesinin olması.
Sen anlat, ben dinliyorum.
Hikaye mi anlatıyor?
Evet.
Dövmeye bakalım.
Wow.
Hikayesi dedi, benimkini çaldı.
Ama böyle olmaz. Yanlış anlatıyor. Yalan söylüyor.
Böyle çek çek. Zoom yapsın suratına.
Yalan söylüyor. Hayır hayır, o şekilde değil.
O şekilde değil.
Çok duygusal anlatmıştım ben bunu, sen de.
Tamam hadi. Çek çek.
<laughs> Olay şu şekilde, beni dövmeyi sevdiren kişi Bahadır abi olduğu için onun kendine yaptığı ilk dövme olan dövmeyi istedim ama onda fucking, ben de freaking olsun istedim, hani bir farklılık
Bir
Neden peki?
olsun.
Onu da hadi söyle.
farklılık var. <laughs>
Onu da mı söyleyeyim?
Aa, hadi söyle onu da.
Çünkü bu Araplar ülkeden bir gitmedi. <laughs>
Falan. Çalıştığı yerde Araplar geliyormuş da fuck mak dedi bize şimdi, aykırı abi dedi öyle.
Öyle.
İyi bakalım, hadi bakalım. Tatlı su dövmelisi seni.
Haklısın. <laughs> Nasıl olacak?
Gel bakayım nasıl olacak. Sağ kola mı istiyorsun?
Sağ kol olsun.
Gel seni bir ayağa alayım. Şöyle bir ışığımızı da açalım. Karanlıkta göz gözü görmüyordu. Çünkü arada burun var. Şimdi kanlar çekildi.
Değil mi? Acıyor mu? <laughs>
Sana bakacak değil mi? Bendeki dışarı bakıyor.
Yani
Bendeki böyle.
aynen.
Sendeki sana mı baksın, dışarı mı baksın?
Hangisi daha iyi olur sence?
Bence dışarı baksın tabii canım. Bende de yani.
Dışarı baksın değil mi? Şu şekilde çünkü.
Yani tabii canım. Şöyle hatta tut sen kendin. Yeri de bilir. Şu çizgiye çok gelmesin. Bir iki parmak hep derim. İki parmak. Ha, şurası çok güzel.
Aynen öyle.
Yaklaş, uzaklaş. Rahat rahat bak bakayım.
Şu şekilde de şey oluyor gayet.
Ne düşünüyorsun Tahsin?
Mükemmel.
Boyut nasıl?
Boyut dediğin gibi tam istediğim boyutta ya. Bir ufağı olsa çok saçma durur.
Aynen. Demin bunu seçmiştin sen bu boyutu zaten.
Aynen.
Bu Tim Burton fontu bence çok güzel oldu. Bu hafif böyle biraz nasıl diyeyim onu? Böyle biraz dairesel bir tadı var ya şeylerin, şunların. Onları da vermek için bundan küçük yapmıyor. Biraz da gözüksün yani dövme yaptırıyorsun. Aynen.
Ne yapıyorsunuz?
Hemen oturdu yerine ya.
Ne yapıyorsun?
Uyuz, şu an uyuz edici bir şey mi oldu?
Yo, otur otur. Alış bir oraya bir.
Ben 2 sene bu yerin hayalini kurdum. En büyük hayal.
Senin şeyin 2 sene hayalini mi kurdun?
Evet.
Seni çılgın. Hadi oradan. İlk dövmen değil mi senin?
İlk dövmem.
Wow.
Ne yapıyoruz?
Şablon çiziyoruz canım. Çizmek ister misin? Tabii ya, kamera daha kolay değil mi? Aa, ne güzel. Bunları keseceğiz ki dövmemiz yapılabilsin. Merak etme, yeniden çıkacak.
İyi değil mi yani?
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life.
Bir tane yapıştıracağız. Yani doğru.
I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
Kardeş oldu. Bakalım. Bak aynada nasıl gözüküyor. İyice içine sür. Uzaktan bakayım.
How's it supposed to feel?
Nasıl?
How's it supposed to feel? They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing.
Biraz şey oldum. Doğru yazdık değil mi her şeyi? Carpe freaking diem. Doğru değil mi?
Evet.
Nasıl korkuyor? Suratını çek, suratını. Başlıyorum. İlk dokunuş.
Baş.
Bu denemelik şimdi. Acıyorsa söyle.
Şu anda bir şey yok.
İyisin. İyisin değil mi?
Şu anda sıkıntı yok.
Bu kadar işte bu. Acısı bu yani.
I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said. How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
Hadi sen bir aynada bak nasıl olmuş.
Beğendin mi? Bir de ben çekeyim böyle.
Harika.
Selam. <laughs> Güle güle kullan. Kaç dakika sürdü? 20 dakika falan galiba. 15-20 dakika.
Yani o civarda bir şey.
Güzel. Güzel. Tertemiz. Şimdi paketliyoruz. Özgürsün. Benim şöyle brother dövmesi oldu aslında.
Evet.
Tabii fucking diyemedin sen ama freaking dedin ama benimkinden çok daha güzel oldu tabii ki. Güle güle kullan. Canım benim. <laughs> Şimdi ben bunu streç sarıyorum. Seni ilk dövmem biraz daha detaylı anlatayım. Beni izlediğin için biliyorsun aslında her şeyi ama.
Tabii ki de.
Şimdi streç saracağım, o kan çıkıyor diye var. Tamam, başka bir şey için yok.
Aynen.
O yüzden eve mi gidiyorsun burada?
Bu biraz burada takılacağım abi ondan sonra.
Ha, tamam. Yani eve gidince diyelim. Yani 1-2 saat, 5-6 saat çok fark etmez.
Yani.
Eve gidince streci çıkartıyorsun.
Peki.
Bakımı biliyorsun da ben yine bir özet anlatayım.
Anladım ya, biliyorum.
Artık benim cümlelerimi bile ezberledin sen de.
Yani ama
Şimdi <laughs> bunu kan çıkıyor diye var. Zaten göreceksin nokta nokta kan olacak. Bak böyle de çek Melodi nasıl?
böyle daha da güzel.
<laughs> Bir daha streç yok. Tamam mı? Bir daha streç yok.
Biraz da çok.
Ondan sonra ya bakım kremi ya Bepanthen Plus. Tabii ki de ben bakım kremi öneriyorum. Hangisini tercih edersen onu günde 5-6 kere sürüyorsun.
Bakım kremleri.
Tamam mı? Kremi. Yani 5-6 kişiye göre mesela cildin kurudur 10 da olur. Yani burası bak böyle arada kontrol et. Tamam mı? Baktım bir kuru gibi geldi, hemen yapıştır kremi. Bol sürme zaten küçük de hemen böyle leblebi kadar bile fazla gelir buna. Pıt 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 sürüyorsun abi. Tamam mı?
Lafını da çok fırçalıyım şu an.
Ha, böyle yoğurt gibi sürme, anladın mı?
Namın geldi merak etme. Aynen.
Gerek yok, kusar yani. Hem bir de kreme yazık. Para.
Para kaç para biliyor musun o?
<laughs> Para. Kaç para? Ondan sonra bir hafta böyle güzel bakıyorsun. Duşa girmende sıkıntı yok. Deniz havuzu ilk bir hafta olmasa iyi olur ama girersen dünyanın sonu değil.
Yok.
Ama girmesen iyi olur. Duşta sıkıntımız yok. Duşa girince saçma sapan lütfen yok streç yapayım, yok efendim bilmem ne yapma. Ama şey yapabilirsin istiyorsan. Hani pimpiriklik. Ben o hep öyle anlatırım. Kol dışarıda falan duş alırsan. Ha, onu yapabilirsin yani. Ama zaten kaç dakika sürecek duş? Çat. Bir de hava sıcak.
Aynen o şekilde.
Sıcak sıcak duş sıkıntı asıl. O yüzden soğuk duşta sıkıntı da yok. Hiçbir sorun olmaz, zaten haberleşiriz. Videoyu biliyorsun.
Bu konuşmayı bir gün benimle gerçekleştirecek <laughs> sadece hayal ediyorum.
Bunu yaşa diye anlattım.
Evet.
Yoksa zaten ezbere bile anlatsa aynı cümleleri bile anlatır ya, eminim yani.
Aynen öyle.
Ezberlemiştir benim videolarımı. Peki. Başka bir şey yok.
Hayırlı olsun.
Gel videoyu kapatıyor musun? Bir şey diyor musun video kapanışta?
Evet.
Başında diyecektik ama unuttuk.
Ne diyecektin?
Çaylar kahveler hazırsa.
Şimdi başa alın videoyu, çayı kahveyi yapın.
Bunu başa koyarsak çaylar kahveler bittiyse afiyet olsun. <laughs> Ben çok eğlendim.
Canım benim.
Çok eğlendik. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Evet, sonuna geldik. Duyguları alabilir miyiz?
Çok
Neredeyse bitti.
harika <clears throat> bir tecrübeydi gerçekten.
İyisin.
Evet, fırsatım olsa her hafta gelirim.
Oğlum bir bitsin öyle yapın siz.
Yani gerçekten hiç acıtmıyor ya.
Yalan falan diyor.
Şey kapattı mı? Bahadır abi biraz yavaş yavaş.
Yavaş yavaş ya. Biz de insanız ya.